Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapalım? Dalgıç tüpü onu buluruz da dalgıç tüpü ilk başta.
Katana bulalım. Tamam.
Gel.
Hava da kararıyor.
Aynen hemen bulalım ya. Yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> buradan gidiyoruz. Şurası olması gerek. Evet, burası.
E, aynen. Ne oluyor lan?
Gel. Buradan sonra
Bir şey bağlı. <clears throat>
bunu açılmıyor. Abi buradan ne yapıyoruz? Aa, yam yam var.
Tamam gel alalım. O ne lan elindeki?
Normal çubukla şeyi birleştirmiş ya.
Ha.
Kumaşı. Meşale.
Güzel.
Güzel güzel yakıyor. Aa, az önce eğilmişti lan. Biz hala kırmızı mı?
Hmm. Bir tane daha var herhalde.
Bilmiyorum. Buradan ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu tarafa mı gidiyoruz, bu tarafa?
Bilmem, sen biliyorsun.
Unuttum.
Direkt yoldan. Yol nereye gösterirse oradan gidelim işte.
Tamam. Tamam, buraya gitme bu. Öbür taraftan git. Gel. Şimdi
Bize el feneri lazım ya.
El fenerine başka bir tane mağaraya gidip onu buluruz ya. Bu ne böyle?
Bunu kesin Timmy çizmiştir ha.
Buradan nereye?
Gidelim bakalım.
Buradan
Bak bir sürü bez var burada.
suyun,
Lan korktum anasını.
suyun olduğu bir yere gitmemiz gerekiyor ama buradaki bezleri hemen topla.
Ne oluyor lan?
Yukarıdan bir şey yağıyor ama.
Buradan aşağı iniş var. Aşağı mı inelim? Gel aşağı inelim.
Şey
Doğru gidelim. Yine aşağı.
Az kalsın aşağı düşüyordum.
Tek yer. Aman diyeyim. Ha, su sesleri. Burası mı? Aynen. Gel. Aynen. Tam da burada.
Sen neredesin? Heh, gördüm.
Yani şu yolu. Aa, sat sprey aldım lan.
Ha bak. Ha bak bak gel gel. Tüp falan var. Gözlük gözlük.
Aynen. Elime bak.
Bakayım. Oo.
Çekil.
O bitiyor mu elindeki?
Aynen. O bize çok çabuk bitiyor.
O zaman sıkma. Boss'a karşı atarız.
Aynen. Gel buradan gidelim o zaman. Daha da derin.
Dur gözü takalım. Gözü takılıyorsa.
Gel.
Ayağın takılıyormuş.
Hmm.
<clears throat>
Bakalım burası nereye gidiyor. <clears throat> Artık var ya, rahat rahat olacağız. Aha. Lan tamam. Bunun içi bu. Yani bunun içinde soda var. Lazımsa. Ben üşüyorum.
Ben uçmaya başladım.
Aynen. Hemen şuraya bir şey kurdum.
Bizim
Atıştırmalık var ha burada.
kalın kıyafetlere ihtiyacımız var.
Aynen.
Nasıl yapacağız?
Onun için bayağı deri istiyordu ya.
Deri mi?
Bak iki tane ip, iki kumaş, bir tane tavşan derisi, altı tane geyik derisi, dört tane domuz,
Oha.
bir tane de bilmiyorum, bir tane daha var ama anlamadım. Rakun falan geldi.
Al gel ilerleyelim.
Hı, bir tane mesela.
Bak burada bir sürü soda var. İlaç var.
Alalım. Hemen. Hemen.
Yine de alacağız galiba suya.
Evet. Bunlar. Yine mi dalıyoruz?
Dal. Çok beğendim lan ben bu aleti.
Suyun altından gitmek güzel oluyor ya.
<clears throat>
Ve daha hızlı gitse.
Hem bunun feneri de var.
Önümüzü görebilir. Ne oldu?
Üşüyoruz.
Böyle yaparak nereye geldik?
Dur bir ateş yakalım.
Burası neresi lan ya?
Ateş yakabiliyor muyuz? Ateş yakalım hemen.
Yakayım buraya. Gel. Koydum.
Oo, duvarda Hristiyan işareti var. Yani ona benzer bir şey.
Her yer İncil kaynağı. Gel şuraya bir bakalım. Ne var burada? Aa gelmişken benzin alalım. Halat var. Fotoğraf var. Aa modern balta buldum. Burada.
Modern balta mı? Nerede?
Burada. Ne var orada? Alırım.
Bak bunları kır. Bez çıkıyor içlerinden. Lazım olur bayağı.
Aynen. Alalım.
Sot. Her yerde. Ha burada kitap var ha.
Aldım onu ben.
Tamam.
<clears throat>
Başka bir şey yok herhalde. Baltadan. Ne yapalım? Devam.
Ben bu baltayı kullanayım ya. Baltanın hasarı güzel duruyor.
Ya paslı baltaymış lan. Modern balta sandım. Hasarı yüksek. Hızı bir daha düşük ama idare eder. Daha iyi.
Bunu hızlandıralım birazcık.
Nasıl yapıyoruz? Hiç mi yok?
Ağaç reçinesiyle tüyü koyuyorsun oluyor.
Hmm, tamam. Var zaten. Olduğu kadar yapalım.
Aynen.
Güzel güzel. Daha iyi yazalım.
Hı.
Tamam.
Biraz da hasar basayım.
Aynen. Hasar. Buraya için gelirim abi. Bayağı sağlam bir oldu bu ya.
Oğlum benimkinin hasarı çok arttı yalnız he.
Gel gidelim.
Bak fullledim şu an bak. Ekstrem fazla hasarlanmaya başladı.
Güzel güzel. Korursun.
Ama hızı baya hızı bayağı düştü ya. Olsun. Bunun başka ne yapılıyor?
Engelleme. Gelsene. Daha da derine inek.
Geliyor. Bu ne lan böyle? Taşmış.
Harbi ortaya gelmiş. Nereye? Yukarı mı çıkıyor? Hayır.
Yalnız ben acıktım.
Yukarı. Atıştırmalık yok mu? Yok.
Var var.
Tamam. Çıkışa geldik o zaman. Başka bir şey yok. Yani. Gel çıkalım hemen.
Geldim.
Yok lan. Çıkış değil burası.
Etrafta bir şey var mı?
Çıkış değil mi?
Çıkalım da bir ısınalım ya.
Aynen. Direkt şey kuracağım ben. Artık.
Sen hemen kur ateşi.
Tamam. Gel.
Bak burada hazır ateş varmış lan.
Şuraya harbi enayi gibi kurdum ben. Oraya iki tane yemek de attım.
Buraya mı?
Aynen. Buraya.
Ben <clears throat> ben atıştırmalık yedim de doydum ben.
Başka yemeğim tek atıştırmalık kaldı. Gidelim o zaman. Gene.
Tamam.
Gel. Acaba oyunun sonuna doğru mu gidelim? Anlamadım.
Bilmem. Gidelim bakalım. Oyun hemen öyle bitmez ya. Daha biz bir şey yapmadık.
<laughs> Aa yok, deliğe geldi. Orada lan ördekler var. Yok az. Bunların bir etini alayım ben ya. Oğlum bana etini versene.
Oradakileri öldürüp bir şey mi yapsın?
Yani ben şu anda onu almaya çalışıyorum.
Ben şimdi öldüreceğim onu.
Abi bunu vermedi, o kadar öldürdüm.
Bu neymiş lan? O burada kocaman balıklar var lan.
Öldü.
Öldürür mü ki?
Tamam, bir tane balık aldım.
Ya nasıl ölmüyorum? Ya. Abi şu fazla öldürelim ya. Bir dakika. Oku değiştireyim. Aha. Buldun mu? Nerede öldü o? Şaka gibi. Neyse iki tane balık aldım. Anca o kadar. Şimdi biz neredeyiz? Bir katana bulmaya gitsek.
Gidelim. Nerede katana?
Bilmiyorum ki yere. Biz şu an neredeyiz?
Bilmiyorum.
Gel bir şuraya çıkalım.
Bizim eski eve yaklaştık mı acaba?
Bir dakika. Burada ne deliği var? Burada mı delik var? Aynen. Burada da delik var. Yeter.
Dur geliyor.
Acaba katana yeri burası mı?
Bilmiyorum ki ben.
Bilmiyorum. Gel girelim ya. Bakalım orada ne var.
Gel.
Videoyu o zaman burada bitirelim. Sonra devam edelim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.